Dostlarım selamlar. Bugün sizlerle beraber son yaşanan Assassin's Creed Shadows gelişmeleriyle ilgili konuşacağım. Kendi fikirlerimi paylaşacağım. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz siyahi ana karakter mevzusu bazı tartışmalara yol açtı. Dünya çapında gamerlar tarafından şöyle tepkiler var. İlk defa Asyalı bir assassin ana karakterle oynama, oynama şansımız var zannediyorduk ama Asya'da siyahi bir suikastçı kullanıp tarihi gerçeklik derler. Bir de tarzı tweetler gördük. Ee, bu konuyu biraz değinmek istiyorum arkadaşlar. Oynadığım büyük çaplı ve sevilen Assassin's Creed oyunlarının ana karakterlerinin nereli olduklarını bir bakalım istiyorum. Altair İbn Lahat. Doğru telaffuz edemediysem pardon. Suriye doğumlu. Abi ses için özür dilerim. Arkada sabahtan beri inşaat var bu arada. Ezio Auditore da Firenze, Floransalı. Connor Kenway, İngiliz, Kızılderili. Edward James Kenway, Galli. Shay Patrick Cormac, İrlandalı. Arno Victor Dorian, Fransız. Bayek, Mısırlı. Alexios ve Cassandra, Yunan. Ivor, Norveçli. Basim ise Irak doğumlu arkadaşlar. Dediğim gibi her oyun dahil değil buna. Ee, benim oynadığım ve genel olarak orijin hikaye olarak sevilen oyunlardan bahsettim. Şimdi gelelim benim düşüncelerim arkadaşlar. Ben ilk başta Asya'da geçecek bu oyun fikrine heyecanla bakıyordum. Bir Assassin's Creed sever olarak siyahi karakter mevzusunu duyunca hem Asya'da geçen bir oyun hem siyahi bir ana karakter, her tarafla helalleşelim. En eşitlikçi biz, en ırkçılıktan uzak biz olalım kafası bir hareket olarak gördüm. Ve pek umursamadım işin açığı. Oturaklı bir hikayesi varsa oynanır. Çünkü adamlar her sene oyun çıkarıyor ve her sene genel olarak oynatmayı başarıyor kafasıyla ilerliyordum. Sonra Twitter'a girince bayağı bir e, tepki yağdığını gördüm. Bazı tweetler şunlar. Sonra insanlar siyahi karakter A C serilerinde zaten var ama neden Asyalı bir karakter için bu kadar ortam yaratılmışken tercih edilmiyor tepkisini gördüm. Aslında yani hak verdim ben, yani bence doğru bir tepkiydi bazı oyuncular tarafından verilen tepki ama tarafta haklı bu arada, ama ben niye bu kadar ortam yaratılmışken siyahi bir karakter kullanılmıyor daha hak verdim, daha haklı bir tepki olarak gördüm. Ortam müsait, insanların beklentisi o yönde ama şirin görünmek adına yapılan bir hamle diye düşündüm. Çünkü bazı şeyler gerçekten var. Örneğin yıllardır Rainbow Six Siege, Türk operatör getirilmemesi, Ubisoft oyunlarının ülkemizde genel olarak sevilen, sevilen oyunlar olmasına rağmen dil desteği getirilmemesi. Hayır, bir ChatGPT'ye çevirmek ne kadar zor olabilir yani. Ama Ubisoft'un ırkçı bir firma olduğunu düşünmüyorum. Sadece herkese şirin gözükelim politikalarının bu tepkileri yarattığını ve politikalarının saçmalıktan ibaret olduğunu düşünüyorum. Ee, çünkü dediğim gibi bazı şeylere eğer değinecek olursak çoğu firmada öyle şeyler var. Örneğin ne bileyim Activision, Call of Duty Modern Warfare falan. Call of Duty bizim ülkemizde zaten çok çok sevilen bir oyun biliyorsunuz ama onun da mesela yıllardır dil desteği yok. Hikaye oyunlarında, cartlarında, curtlarında. Ee, ama ben şu an kendi fikrimi söylemem gerekirse açık olarak ben genel olarak e, bu tepkiyi daha doğru buldum. Yani doğru buldum değilim. Kendimi daha yakın gördüm. Çünkü ortam bu kadar müsaitken ve oyunculardan ilk defa Asyalı bir karakter oynayacağız, heyecanlandık, yükseldik tepkisini görmüşken bana bir daha mantıklı geldi. Daha bir ağır bastı, bilemedim. Niye olmasa mesela falan diye düşündüm. Neyse dostlar, fikirlerim bu yöndeydi. Yorumlarda yanlış veya doğru bulduğunuz fikirleri belirtebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, abone olup paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın, bay bay.